Bu ne sırık? Tek kişilik D gösterin mi?
Yani tek kişilik olduğunu söyleyemem ama dev olduğu kesin. Önce seni şuradan bir kurtaralım.
O liseden o.
Tamam Yaprak, bu liseden mi? Sen liseden değilsin artık. Bu perdenin arkasında ne var biliyor musun? Eğer kendine izin verirsen, adım atmaktan korkmazsan olabileceğin yeni Yaprak Ayvaz var.
Ya ne Yaprak Ayvaz'mış arkadaş ya. Ben bıktım bu kızdan, nefret ediyorum.
Yani tabii ki buna hazırdım. Sen yokuş yapacaksın. Duvarların arkasına saklanacaksın falan. Klasik.
Ha, anladım. Bu senin yeni şiir kitabının lansman gösterisi. Tebrik ederim.
Yaprak, ben ciddiyim. İçinde değişmek isteyen biri var. Ve sen onu elinin tersiyle itiyorsun. Bu yüzden hala kim olduğunu sorguluyorsun. Ya bir kendine izin ver. Çık kabuğundan. Yani değişmekten korkma.
Ben kabuğumdan çıkmasaydım var ya senin kafanı çoktan ısırmıştım biliyorsun değil mi? Hem ben değişeceğim, sen karar vereceksin ben nasıl değişeceğim o zaman sonra, öyle mi?
Estağfurullah canım. Onu yapanlar var.
Ana. Tek kişilik değilmiş hakikaten gösteri.
Söylemiştim. Buyurun Yaprak Hanım. Sizi şöyle alalım. Şunu da ben alayım.
Oldu mu şimdi? Ya Barış kim ki bu?
Kim biliyor musun? Depresyon kıyafetlerinden kurtulmuş, kabuklarından çıkmış yeni Yaprak.
Ya bakıyorum bakıyorum bu ben değilim. Ben kimseyi tanımıyorum buradaki ya. Bu ben değilim ki Barış.
Çünkü hala aynı kafadasın. Yani benim gördüğümü görmeye çalışmıyorsun. Yenilikleri hep itiyorsun. O yüzden kim olduğunu anlamıyorsun doğal olarak.
Bunu da takayım. Tam olsun. Hı.
Yaprak.
Siz ister misiniz? Bir şey istiyorsanız verin takayım. Vallahi takacağım yani. Sorun çıkarmayacağım bu sefer gerçekten.
Yok yok, biz burada yokuz gibi düşünün.
Hayır benden olmuyor zaten. Olmuyor benden. Bana böyle 5 beden büyük bir kabuk lazım ki ben onun içine böyle gireyim çıkmayayım hiç. Yok yok ben kendimi iade edeyim ya. Bende kesin üretim hatası var. Değil mi Sırık? Oyun bitti. Bitti oyun. Kapatıyoruz.